Merhaba sevgili koçlar, son derece eğleneceğiniz neşeli bir gün geçirebilirsiniz. Hareketli ve canlı olacağınız, bu sayede de olumlu etkileri değerlendirebileceğiniz bugün, çevrenizin hiç beklenmedik sürprizleriyle de sevinç dolu olabilir. Bugün 2 Ocak 2015 Cuma, Venüs günündeyiz. İkizler Burcu'nda ilerleyen Ay, gün içerisinde iletişim ve hareketi arttırabilir. Sabah saatlerinde Ay, Balık burcundaki Neptün'le kare açı yapacak. Belirsiz ve kararsız enerjiler huzursuz, melankolik hissetmemize neden olabilir. Öğleden sonra ve akşam saatlerinde daha rahat hareket edebiliriz. Kısa ve uzun seyahatler, haberleşme, iletişim, eğitim ve ticari konular gündemimizde olabilir. Bugün Kova burcunda ilerleyen Mars, Aslan burcundaki Jüpiter'le karşıt açı yapacak. Bireysel özgürlükler için mücadele artabileceği gibi kendi inançlarımız uğruna aşırı güvenli, cesur ve isyankar davranışlarda da bulunabiliriz. İş yaşamında gerekli riskleri alarak başarı elde etmemiz mümkün. Fazla enerjimizi fiziksel aktivitelere ve spora da yönlendirebiliriz.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz